Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber AKINATOR oynayacağız. Bu adam çok iddialı ki internetin akıl adamı demiş kendine. Gerçekten ama bu iddialar doğru arkadaşlar. Ben bunu önceden denedim ve gerçekten doğru çıkıyor. Siz aklınızdan ünlü birini tutuyorsunuz ve burada onlara göre soruları cevaplıyorsunuz. Tabi soruları doğru cevaplarsanız adam da doğru bilir yani, değil mi? Neyse, biz şimdi ben bugün Kemal Sunal tutacağım. Ee, o zaman e, sorulara başlayalım. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Hayır. Bak ama evet işaretliyor bakın. Neden olmuyor? Ben hayır işaretlemek istiyorum ama. Evet, hayır işaretledik. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? <laughs> Hayır tabii ki de. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Evet, öyledir yani. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet tabii ki de. Karakterin şu an elli yaşından büyük mü? Büyüktür yani. <laughs> Öldüğü için. Karakterin öldüğümü galiba biliyor. Evet. Karakterin Hababam sınıfında rol aldığımı? Evet, rol aldı galiba. Gülüyor. Ama karakterin gözleri mavi renk mi? Hayır. Gözleri mavi renk değil. Karakterinin ünlü bir oğlu var mı? Evet. Ali Sunal. Güldür güldür. Neyse. Karakterinin Benim adlı bir albüm. Hayır yani varsa da bilmiyorum. Bence yoktur. Karakterinin lakabı damat mı? Bilmiyorum yani. Benim izlediğim şeylerde yoktu. Karakterinin Hababam sınıfıyla bir bağlantısı var mı? Tabii ki de var. İnek Şaban o. Karakterin aptalca konuşmasıyla mı ünlüdür? Yani bazen ya herhalde diyeyim. Evet ama aslında karakterin gözleri kahverengi mi? Büyük ihtimalle öyledir. Ve bildi. Evet arkadaşlar bakın. İnek Şaban. Gerçekten biliyor gördüğünüz gibi gerçekten internetin akıl adamı. Bravo sana AKINATOR. Tebrik ediyorum seni. Neyse bir kez daha oynayalım, ne dersiniz? Oynayalım oynayalım. Ama şimdi kimi tahmin edelim? Hmm, Ben bir düşünüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Atiye'yi yapacağım. Ya bilmiyorum, çok seviyorum o kadını ya. Bana çok sempatik geliyor. Her neyse yapalım. Karakterin Türkiye'den mi? Ha, ben Türkiye'den tanıyorum. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. O şarkılarıyla ünlü. Karakterin ünlü biri mi? Evet tabii ki de. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Evet. Karakterin O Ses Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır ya. Karakterin korsanlarla bir bağlantısı var mı? Hayır. otuz yaşında. Bence değildir ya.
Ama belki botoksu falan vardır. Her neyse. Karakterin kötü biri mi? Hayır. Çok sempatik. Karakterin bu tarz benim yarışmasından mı? Hayır. Karakterin bilmem ne bilmem ne dizisinde mi oynuyor? Hayır. O diziyi bilmiyorum. Karakterin sarışın yok ya, o kahverengi saçlı. <laughs> Kahverengi sarışına girmez herhalde. Neyse. Karakterin ses yarışması kazandı mı? Kazandı mı? Bilmiyorum. Karakterin bir dizide oynandı mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Bilmem ama hayır. Karakterin gizemli mi? Bilmiyorum. Karakterinin pembe saçı mı var? Hayır. Karakterin biseksüel mi? O ne demek? Bilmiyorum. Karakterin yeni mi ünlü oldu? Yok. Karakterin Suicide Squad'dan mı? O ne lan? Hayır. Karakterin dans ederken de dış şarkı söylemekte. Evet. Kliplerinde öyle yani. Karakterin otuz bir yaşından küçük mü? Evet. Yani küçüktür. Evet. Ben, ben hep kıvırcık saçlı görüyorum. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Orta. Karakterin uzun saçlı mı? Atiye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buldu. Gerçekten iddiaları adamın tutuyor yani. Evet, yani diyor internetin akıl adamı, yani haklı, bak haklı olmasa tamam konuşurum da haklı adam yani, biliyor, hakkını yemeyelim. Evet arkadaşlar, daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Arkadaşlar unutmayın, ben YouTube'da yeniyim. Sizin desteğinizle beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Ben sizin istediklerinizi yapacağım. Sizi eğlendirmek için varım. Lütfen e, eğleneceğiniz videoları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü ben mesela kendi istediğim e, videoları izlerim. Yani eğlenebileceğim videoları izlerim. O yüzden siz de bu tür videoları izlemek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ne tür videolar izlemek istediğinizi. Yani bunlar illa oyun değil, vlog falan bile olabilir. Ağzına. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Her neyse <laughs> devam edelim arkadaşlar. Bunu siz saymayın. Bir de sese gel. Bring. Neyse. Ödüm patladı yalnız ha. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi belirtmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da zaten kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.